Ne zaman?
Dün girdi abi.
İnşallah herkesin sonucu habere gelir. Kameranın önüne doğru koş kameranın.
Koş bakayım, koş bakayım. Koş oğlum, koş oğlum. <laughs> İşte bu, işte bu. Aferin. Aferin koçum. Göster bakayım puanını. Göster bakayım kaç almışsın.
10 numara 76.
Evet Bayram, nereden gelmişsin sen?
Sparta'dan geliyorum.
Koçum benim, harikasın. Harikasın. Evet, Altın Geçit'in öğrencilerini görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu sayesinde her şeyi hallettik. Bir mesaj göndereyim dur.
Dur, dur.
Bebeğim.
Gel buraya, gel, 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 gel.
Kurban olayım Allah'a.
Tamam bağırma, gel.
Gel, gel, gel.
Ya bunda yayımda emeği geçen tüm arkadaşlara 60.
Kaç puan aldın? Kaç puan almışsın? Harika, güzel. Aferin.
Allah razı olsun Altın Geçit'ten. Allah razı olsun Altın Geçit'ten.
Bir heyecan vereyim, bir heyecan vereyim. Oğlum yere kaybolma. Bir heyecan. Bir mesaj vereyim ya.
Ha evet Bayram.
Bebeğim, her şey senin için. Her şey senin için. Şerefim, seni çok seviyorum.
Vay. Vay, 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 vay.
76.
Sen kaç almışsın?
62.
Harika. Bakalım, bakalım, bakalım görelim.
Geçeyim de.
Sen kaç aldın?
60.
60 aldın. Olsun, o da güzel, o da güzel.
Ya hayır, ben gitmek istemiyordum.
Geçtin. <laughs> Harika.
Kazanarak mutsuz olan tek kişi benim.
Niye ya? Çok güzel, çok güzel. Harikasınız.
Tamam işte.
Ya ben Ankara'da kalmak istiyorum.
Mesut. Mesut. Ne oldu ya? Mesut kaybetmiş ya.
Yine heyecan yapmışlar.
Yok ya, işte. Tabii tabii, abi belgesi almam lazım. Tabii o sertifikayı almam lazım. Siz de mi gideceksiniz? Şu anda yeni çıktı, çıktı abi. Almanya'da
Gel bakalım, gel Çorumlu, gel buraya.
Sorumlu gelsin abi.
Gel bakalım, gel bakalım, kaç puan aldın sen ya?
Almışız bir şey ya işte, geçmişiz.
Bakalım bakalım, vay vay vay.
Zor da olsa geçmişiz yani.
61 almışsın.
Yeter ya, 61 istiyorum fazlası.
Tebrikler, tebrikler, harikasın.
Çok sağ ol abi.
Harikasın. Çılgın Bayram.
Kalp krizi geçireceğim yeter ya.
Gel bakalım Salih, gel bakalım kaç puan aldın?
76 puan.
Harikasın, görelim puanını hemen.
Altın Geçit'e çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sertifikaya ihtiyacı olanlar varsa Tokat'tan geldim.
Nereden gelmişsin Salih? Tokat'tan geldin.
Sertifikaya ihtiyacı olanlar Altın Geçit'ten şaşmasın.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet Mustafa.
Tam 83 puan Altın Geçit'e ve size çok çok teşekkür ederim.
83 puan. Bakalım puanına hemen. Harikasın. Nereden gelmişsin Mustafa?
Elazığ.
Elazığ'dan geldim. Evet, duygu düşüncelerini alalım.
Arkadaşlara tavsiye ederim burayı. Şaşmasınlar. Tek adres Altın Geçit. Avrupa'ya giden yok.
Teşekkür ederiz.
Bence de her konuda yardımcı oluyorlar.
Şöyle belgelerinizi görelim bakalım şöyle.
Kalacak yer.
A1 sertifikalarınızı görelim arkadaşlar. Evet. Harika. Süpersiniz.
Abi bunlara nereden bakacağım?
Bütün Urfa'daki kursa giden arkadaşlarımın hepsini buraya yönlendireceğim. Altın Geçit'e çok çok teşekkür ediyorum.
Göndersene.
Sana kaçan İbrahim.
Kazananları göndersene buraya. Ya gelsene, gel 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 bakalım, gel bakalım, kaç puan aldın? 69, görelim hemen puanını. Evet, 69. Harikasın. Murat nereden gelmişsin Murat?
Eskişehir.
Eskişehir'den geldin. Duygu düşüncelerini de alalım senin.
Altın Geçit Dil Kursu'na teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Gel bakalım, gel buraya, gel. Kaçış yok, gel buraya.
Buna bak işte, gurur.
Gel bakalım, evet, puanını görelim. Evet, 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 92 puan. Evet, nereden gelmiştin?
Kıbrıs'tan.
Çiğ köfteler benden.
Nereden?
Kıbrıs.
Gideyim.
Duygu düşüncelerini alalım senin biraz.
İyi ya, güzel.
Yemin ederim. Eyvallah kardeş, kaç almışsın?
Valla gösterdiler zaten kursta her şeyi.
Her şeyi gördün kursta.
Hiç karşımıza fazla ekstradan hiçbir şey çıkmadı.
Evet, şu an mutlusun. Buradan eşine bir söylemen var mı?
Valla yakında geliyorum oraya zaten.
<laughs> Tamam bakalım.
Beklesin.
Orada 60 61. Abla yok yok canım benim, bozuk yok. 100 lira var. Bozuk yok.
Evet arkadaşlar. Gel buraya, gel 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 bakalım, gel bakalım Mehmet.
Puanı göstermeyin hocam. Puanı göstermeyin.
Vay vay vay, kaç puan aldın, kaç puan aldın?
62.
Harikasın, harikasın Mehmet. Nereden gelmişsin Mehmet? Hemen kısa bir...
Adıyaman'dan geldim.
Adıyaman'dan geldin. Kısa sürede hazırlandın.
Çok bir haftada hazırlandım ben bu sınava.
Evet.
Çok güzel hocalarımız çok güzel ders anlattılar.
Evet.
Müthiş bir ortamdı. Hayırlısıyla aldık.
Evet.
Yolculuk Adıyaman'a.
Yolculuk Adıyaman'a diyorsun. Buradan eşine bir selamın var mı? Bir söylemen var mı?
Yeliz'e çok selamlarımı söylüyorum. Seni seviyorum.
<laughs> Evet, teşekkür ederim, sağ olun. Gel bakalım, gel bakalım. Kaç puan aldın?
65.
Hemen görelim puanını. Evet. Var mı duygu düşünceleri, bir anlat bakalım be. Ne hissediyorsun?
Vallahi mutluyum ama üzülüyorum da bir yandan.
Kırmızı başlıklı kıskaç aldık.
Kaç puan aldın?
69 hocam.
Hemen görelim, hemen görelim puanını. Evet, çok güzel. Halime. Nereden geldin Halime?
Ben Samsun Vezirköprü'den hocam.
Samsun Vezirköprü'den geldin. Biraz duygu düşüncelerini alalım senin.
Hocam şu anda anlatamam duygularımı. O kadar mutluyum ki. <laughs> Hem de nasıl.
Mutlusun. Artık sınav bitti diyorsun.
Sağ olun hocam, her şey sizin sayenizde.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
11'e yetişemez ki daha kurstayız biz.
Eren,
Millet arıyorlar ya.
Ben sana ne dedim?
Ya var ya. Mehmet Hoca. Babasıyla teşekkür edeyim. Öpüm.
Ben de teşekkür. Hayır, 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 saçmalama, hayır, hayır.
Allah'ı sen.
Hayır.
Vallahi ya.
Hayır.
Vallahi şaşırdım, artık deli olacağım. Vallahi Kur'an'ıma deli olacağım. Ta Urfa'dan geleyim. Ankara'yı buldum. Altın Geçid'i buldum. Bütün arkadaşlara bunu tavsiye ediyorum. İnşallah herkes sağ salim ailesine kavuşur. Başka hiçbir dileğimiz yok.
Amin, amin.
Okumadan tam ortada doğru.
Aferin lan, aferin. Abo ben kızlardan nasıl şeyler beklemem? Tamam ben gideyim kursta yapıyorum. Ben gidip malzemeleri getiririm. Evden 2 dakika. Hoca kurs.